Bugün çok güzel en iyisi P C oynayayım. Başlayayım. Bu oyun harbi güzelmiş, çok iyi yapmışlar. Ne oluyor? Bak oğlum, bu misafir çocuğu Ermenistan. Napim baba, bana ne? Ne diyorsun sen, bak döverim seni kerata. Ha tamam tamam. Ne istiyorsun sen velet?
Puppy istiyam abi.
Ya bu git uğraştırma Ermenistan.
Ha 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 yili bardenia yaksana tiraki abi.
Oyun oynayacağım, uğraştırma adamı.
Napim ha ha ha.
Oho, sen bizim sınıfa gelseydin Azerbaycan'da döverdim seni.
Tabi tabi sen yili sen ben di seni Yunanistanla dverdim.
Oynatmıyorum sana G T A falan.
Yaksa bane abi.
Bak lafını geri al, yedirtirim o lafını.
Bane. Oyen otis da g zomi hil u Assassin Creed unu.
Sus velet sus, cinler gelecek.
Hansi sin.
Benim gibi cinler mesela, bak babam döver büyük ihtimam.
Napim.
Seni dövmemek için kendimi zor tutuyorum. Şu kafandaki şapka da kötü.
Apkama laf edemezsin.
Ama ben şimdi çarptım sana velet. Gel buraya.